Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Ee, bu bölüm ne yapacağım ben de bilmiyorum. Önceki bölüm <laughs> arkamda gördüğünüz mob yerini yaptım. Sonra şu arkamda gördüğünüz ağaç yerini yaptım. Bu bölümde de şuraya bir su koyacağım. Yani başka ne yapacağım bilmiyorum. Ben rastgele takılacağım. Aa, bunlar olmuş. Aa, bir de demir set olalım. Aynen, demir set. <clears throat> Ee, bende şey var mı? Su, kova, su kovası var. Buzları koyunca suya dönüşüyorlar mı? Dönüşmüyor mu? Bir de kazmayla kırınca dönüşüyor mu? Bu dönüşüyor mu? Ah, oldu, tamam. Sınırsız su kaynağı yapmak istedim. Bir de şuraya. Oldu değil mi? Şuraya koysam. Ağzına. Tamam, sıkıntı yok. Sınırsız su kaynağımız hazır. Abi şuraya <laughs> bakar mısın? Çok iyi ya. Koy şunu. Şunu da koy şuraya. Tamam. O zaman biz bir demir eşyalar yapalım. Şuradan al bunu. Demiri al. İlk önce bir kazma, balta. <laughs> Yanlış koydum. Aynen şunlar. Acaba creeper'ları ne yapacağız biz ya? Şöyle yapacağım ben. Bütün demirlerle değil de birazcık set yapacağım. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Aynen. Acı bir de kılıç yapalım bir tane ya. Kılıç lazım. Abi öleceğim büyük ihtimalle de. Yani <laughs> bu ne lan? Abi onların patladı ya. Dur.
Bir tane daha koyayım. Şunu kır. Şunu kır. Şuraya bir tane. Aha. Gel. Gel yanıma. Gel lan. Oha. Onları satayım. Oo. Dur, buraya giremiyor değil mi? <laughs> Abi indirince nasıl çık? Canlı yenilememiz lazım. Gel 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 gel. Gel. Lan. Hayır. <laughs> Şunları al abi, kemikleri. Kemikler lazım. Tamam. İp de lazım bana. Çok güzel. Tamam. Abi bir tane daha ip lazım galiba. Dur bir dakika. Lazım da olmayabilir lan. Tamam, iki tane ip, bir tane yün. Tamam. İki tane, tamam, yünleri de yaptım. Şimdi yatağı yapalım. Buna, buna. Yatağımızı da yaptık. Tamamdır. Güzel. Kaç kemik var? altı. on sekiz tane kemik tozu. Şunları büyüteyim ben. Büyümeyenleri. Büyüdü. Şunlar büyüyor mu ya? Denemem lazım bunları. Büyümüyor, büyümüyor. Büyümüyor. O zaman şunları al. Nereye koyayım? Şuraya. Koy.
Şunu koy. Nasıl büyümüyor ya? Neyse tamam. Şunun etrafına ben bir çit yapacağım, düşmeyeyim aşağı oraya saldırdığım zaman. Dur. Çit. Şunu koy. Odun lazım abi. Biraz daha lazım. Ee, neyse tamam. Tamam, çok güzel. Tamam, iyi. Şimdi. Şimdi ne yapacağım? Şunu kıracağım abi. Aynen. Sadece bunu kıracağım bu bölüm. Oh. Aha. Lan. Benim. Gerek yok. Oh. Şu kapıyı eğitim ya. Eğitim ya. Baksana şuna. E. Bak. Buna bir lazım. Bak. Neyse. Oha, dört tane. Hadi lan yavrum. Tak tak tak. Evet, yeni şeye geldim sonunda.
Ne bölümü bu? Hmm. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyle oldu. Hoşçakalın ve bay bay.